PK XD başlıyor. Bugün pk xd'de takipçimle konuşarak saklambaç challenge yapacağız arkadaşlar. Tek renk saklambaç challenge. Züleyha, Maya ve ben oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Hoş geldin Züleyha.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk Maya, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Biz de bugün saklambaç challenge yapacağız.
Ama tek renk.
Evet, tek renk. Ben yeşil olarak geldim.
Ben kazanacağımdan çok iddialıyım.
Nasıl?
Hakikaten kazansın. <laughs>
Hak eden kazansın, evet.
Ben hak ediyorum. Ben kazanırım.
Yo, ben kazanacağım. Ben hak ediyorum.
Ben hak ediyorum be.
Züleyha, sen de iddialı mısın? Kazanacağını düşünüyor musun?
Ben de kazanırım ya.
Bence ben kazanacağım.
Yo, ben kazanacağım. Maya zaten ilkten elendi de Züleyha ile ben yarışıyoruz gibi. Neyse.
Bu arada dur. Başlamadan önce Züleyha sen de bak, tamam mı? Bu PK XD'de videoların yayınlandığı yere bir baksana.
Ne oldu?
Züleyha sen de bak.
Ne?
Bak bir aç.
Tamam.
Ve aşağı in. Bak! Tata! Nasıl? <laughs> Benim videomu çok beğeniyorlar Özgü.
Aa, Maya'nın videosu.
Ya benim videomu koymuşlar. <laughs> Burada sesim çıkıyor Özgü. <laughs> Öbür günde sesim çıkmıyor. <laughs> Neyse.
Maya var ya, senden nefret ediyorum.
Çok güzel değil mi? Bak seninkinin çaprazında hemen bak.
Fark ettim. Kopya çekmişsin sen kapak fotoğrafında bir.
Ya paket böyle, ne yapayım?
Hadi başlayalım. İlk ebeyi seçiyoruz.
Başlayalım.
Yine her zamanki yöntemle o piti piti yaparak <laughs> seçeceğim.
Ben yapayım mı?
Hayır.
Ben yapayım.
Hayır, yok. O piti.
Ama yok, o piti piti olmaz.
Niye?
Züleyha çünkü oradan görmüyor.
Eyle yapmıyorum ama.
Dur ben o piti piti yapayım ama böyle bak şimdi Züleyha da görecek. Züleyha o piti piti yapıyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Saat uzatıyor ya.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 dike dike dik.
Karga. Maya ne yapıyorsun? Ya.
<gasps> Sen çıktın Özgü.
Ya Maya gerizekalı, 3 şey 5 şeydir benim üzerimde duruyorsun.
Hay sen çıktın Özgü.
Allah Allah.
Ebe sensin.
Ya Allah kahretmesin ya.
O piti piti yaptık.
Ya neden hep ben dışlanıyorum ya?
Gel Züleyha, biz çark çevireceğiz.
Bakalım Maya'ya hangi renk gelecek?
Pembe, pembe, pembe.
İnşallah Pembe gelmez.
Pembe gelecek. Pembe. Ya.
Sarı geldi.
Ya sarı geldi.
Maya'ya sarı geldi Züleyha. Şimdi senin için çeviriyorum.
Sırada ben varım.
Züleyha sana pembe gelirse değişelim mi?
Hayır.
Değişelim. Züleyha'yı sordum.
Ve Züleyha'ya...
Tamam, istersen değişiriz.
Hah.
Züleyha sana kırmızı geldi.
Sana kırmızı geldi.
Kırmızı. Şimdi kırmızı giyineceğim. Bakayım kombinimde kırmızı.
Evet.
Hadi bakalım şimdi kırmızıya dönüşüp gelelim.
Hadi. Evet arkadaşlar şimdi giyindiler 40 yıl sonra.
Hazırız.
Evet.
Bak ben böyle oldum.
Ay Maya aşırı sevimsiz olmuş ama Züleyha çok tatlı olmuş.
Hayır. Ben de çok tatlı oldum. Züleyha nasıl oldu?
Çok tatlı olmuşsun.
Gördün mü? Teşekkür ederim. Gel öpeyim.
Ay sevimsiz ya.
Öptüm. <laughs> Öptüm Züleyha.
Ben sayıyorum arkadaşlar.
Tamam sen.
50 saniye sayıyorum. Züleyha'cığım sen kırmızı olmayan bir yere saklanamazsın, tamam mı?
Peki kırmızının tonlarında olsa?
Olur. Olur evet.
Şimdi Züleyha ne yapacağız biliyor musun?
Ha, tamam.
Ben Zoom'dan girdiğimiz cihazı alıp başka odaya gideceğim, tamam mı? Özgür dayamayacağız.
Evet.
Telefondan robota ışınlanabiliyoruz.
Evet, ışınlanabiliyoruz. Hay bakalım.
Tamam.
1, 2, 3, say. Evet şimdi Züleyha. Aa sen nereye gittin ya?
Bir dakika.
Sen nereye saklanacaksın ha?
Ben şu hani araba yeri var ya, oranın üstüne saklanacağım.
Ya sence ben nereye saklanayım? Bir dakika Züleyha. Züleyha.
Peki, ben şimdi sana bir yer bulmaya çalışacağım.
Ya dur ben sarı bir yer bulmaya gidiyorum, tamam mı?
Bak şu pizzacının üstü sarı.
Neresi? Neresi?
Pizzacının üstü ama oraya nasıl çıkacaksın?
Oo, enerji içeceği mi alsam? Ya başka sarı bir yer var mı? Sende gündüz mü? Bende gece ya, görünmüyor.
Bende de gece.
Ya Allah kahretmesin. Sen de gündüze sabitle yok mu? Sen kreatörsün.
Peki okulun etrafına bak, oralarda sarı bebek olup oturarak saklanabilirsin.
Aa doğru. Ben gidiyorum. Oh beni bulamayacak. Söyleme tamam mı sakın yerimi ha?
Yok yok, söyleme.
Tamam söyleme sakın. Bir dakika ben şimdi bebek olacağım. Sen saklandın mı?
Evet.
Neredesin? Pizzacının üstüne mi gittin?
Bebek olabiliyoruz değil mi? Ben de bebek olayım.
Ben de bebek oldum. Ay buranın her yeri yeşil ya. Sarı gözükmüyor. Ya okulun orası altı sarı mı ya? Sarı mıydı? Ha?
Yanları sarı değil mi? Yanları sarı değil mi onun?
Değil mi yanları sarı? Ben de öyle Bana ne ya? Bana ne ya, arasın dursun. <laughs> Arayacak beni boşu boşuna. Neyse ben şurada saklanayım ha. Başka sarı bir yer var mı?
Tamam.
Yok ya.
Aslında benim yanımda sarı ama şimdi Özgür mesela benim bulsa ikimizi bulacak.
Evet ya, olmaz olmaz. Neyse ben buradayım. Tamam mı, böyleyim hem de bebeğim. Nohut kadar <laughs> oldum ya. <laughs> Nohut gibi.
Bu arada Maya sen pembe istiyorsun ama pembe hiçbir yer yok.
Ya ben bulurdum pembe. Neyse ben buradayım böyle.
<laughs> Şu Pet Shop'un üstü de sarı gibi ama o dakika başı döndüğü için hemen seni bulabilir.
Hadi ya. Tüh. Neyse ya. Ama okulun arkası da hemen bulur be. Neyse neyse. Ben şimdilik buraya saklanayım. Hatta şöyle yapayım da bulamasın beni.
Bizimki seni bulursa ne yap söyleyeyim mi? Senin yanına yaklaşırsa sen yürü yürü okulun diğer tarafına git. Oraya gelirse öbür tarafına, oraya gelirse.
Ama kıpırdamak yasak ki.
<laughs> Yasak mı?
Yasak, kıpırdamak yasak.
Ha.
Gidemiyoruz bir yere ya.
Benim de yüzüm gözükmüyor. Kafam gözüküyor, yüzüm gözükmüyor.
Bebek ol bebek.
50 bitti.
Ha, beni asla bulamazsın Özgü.
Evet hadi bakalım.
Özge ablayı biliyorum.
Şimdi ilk kimi arayayım? Ha? Ne haber? Ha? <laughs>
Aa, sen benim videomu izliyor musun?
Evet yani kuşlar söylüyor.
Ben de izliyorum.
Hadi be! İzliyor bu da. Nasıl başladığımı biliyor.
Ne haber? Ha?
Herkese selam. Ne haber? Ha?
Ha? <laughs> Maya neredesiniz?
Çok güzel başlıyorum değil mi?
<clears throat> İkiniz de aynı yere saklandınız değil mi?
Beni asla bulamaz.
Fark etmeyeyim diye.
Evet.
O zaman hayır.
Züleyha değil mi?
<laughs>
<laughs>
Aynı yere saklandık ya.
Züleyha ne haber? Ha? Nereye saklandın?
İyidir.
Hadi söyle bana.
Maya bu arada bak sana demeyi unuttum. Ay sapsarı.
Aa evet. Keşke aya çıksaydım.
Demek ki orada değil. <laughs> Peki ha?
Keşke aya çıksaydım değil mi?
Dönme dolap, dönme dolap.
Özge ablaya git. Ayda Maya.
Evet.
Aydamaya. Aa, izleyenler hatırladı. Ben çok izliyordum. Sen izledin mi Aydamaya?
Ne o?
O çok güzel bir diziydi ya.
Hadi o.
Evet ben izledim. Ya neredesiniz ya? Maya söyle hadi.
Söylemem, biz Züleyha ile yan yanayız değil mi Züleyha? Kankayız biz ya. Kanka olduk biz Özgü.
Kanka mı olduğunu hangi ara?
Evet. Çok samimi olduk biz o arada. Sen de odadan çıktın ya. Oo biz bir yakınlaştık bir yakınlaştık. Oh.
Ne diyorsun Maya?
Değil mi Züleyha?
<laughs> Çok yanlış.
Ne?
Evet neredesiniz?
Ben de takipçilerimle tek renk saklambaç çekmiştim. Onlar sayesinde burayı buldum.
Ya gördün mü?
Ya.
Ben de onlar sayesinde burayı buldum. Acaba neredeyiz Özgü ha?
Evet ben de ona bakıyorum şu an. Yer kalmadı da bakmadım.
Beni asla bulamazsın Özgü.
Sizi bulacağım. Züleyha buldum seni.
Ya koş! Koş Işınlan Züleyha, çabuk çabuk çabuk, sobele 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 çabuk.
Işınlan Allah kahretmesin. Hayır, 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 hayır. Sobe, sobe, sobe.
Aa ya of ya.
Ya. Puh, Allah kahretmesin değil mi?
Sobeledim.
Ya çok az saniyeyle kaybettim.
Tüh be.
Şimdi Züleyha sayacak. İlk o yakalan.
Hay dur be, beni bul.
Seni bulacağım zaten.
Ha.
Seni bulacağım lan. Neredesin?
50 saniyem var. Say Züleyha 50'ye kadar.
1, 2,
Ha?
Hayır ya.
3, 4, 5,
Gördün mü?
Şuraya bakmadım lan.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ha, beni asla bulamaz. Ha! Beni asla bulamaz. Allah kahretmesin. Buldu buldu.
Gerizekalı. Lan dur ama ışınlanamadım.
Buldu. Buldu Züleyha, buldu buldu.
Hayır ya.
Sobe.
Sobe.
Maya ebeledi, Maya.
Sobe. Ben. Ha.
Maya ebeledi Özge abla.
Of ya.
Ben sobe yedim.
Kim ebe şimdi?
Ha.
Ben ebeydim. Şimdi Züleyha ebe.
Evet.
Ben
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi çeviriyorum çarkı.
Hadi çevir.
İlk kendim için. İlk kendim için çeviriyorum.
Tamam bakayım. İnşallah siyah çıkar sana.
Bakalım bana hangi renk
İnşallah siyah çıkar değil mi?
Susmaya. Ve turuncu, lütfen turuncu, turuncu, yes!
Ne çıktı?
Evet,
Ne? Turuncuya ne sevindin?
ben
Züleyha
turuncu olan çok güzel bir yer biliyorum.
ben de umarım o bildiğim yeri bilmiyorsundur.
Benim için. Hadi.
İnşallah biliyorumdur.
Ya Maya için çeviriyorum şimdi de.
Pembe, pembe, pembe çıksın. Pembe.
İnşallah pembe çıkar. Pembe yer yok ki.
İnşallah pembe, pembe çıkıyor.
Gerizekalı.
Ya. Gri çıktı.
Gri çıktı Maya'ya da.
Mavi mi? Yok.
Hayır gri.
Sizin çok güzel bir yer biliyorum.
Ya gri yok ki.
Sen iyi biliyorsun yerleri. Neyse hadi saymaya başla 50'ye kadar.
Dur be, çevrilirim. Çevrilelim. Dönüşelim.
Ha doğru. Evet.
Hay bakalım biz.
Dönüşüp geliyoruz. Hazırız.
Hazırız. Ben gri oldum bak.
Ben nasılım?
Özgü bak senin tacını taktım.
Ya gerizekalı çıkar onu. O gri değil. O gri değil, o sarı.
İkiniz de çok tatlı olmuşsunuz.
Ya sağ ol.
Ya sağ ol.
Başlayayım mı?
Evet hadi başla.
Dur bir dakika.
Yap.
Şimdi sen sayacaksın ya Züleyha. Biz mikrofonu kapatacağız.
Evet.
Sen bizi duyamayacaksın, tamam mı?
Evet. Aynen.
Tamam.
50'ye geldiğinde, 50 dediğinde mikrofonu açacağız.
50'ye geldiğimde.
Evet sen say ama 1, 2, 3 diye 50'ye kadar say.
Aynen. Öyle.
Tamam. 1, 2,
<laughs> Hadi.
Allah gel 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 Özgü.
3,
Allah Allah
Duymuyor şu an.
4, 5, 6, 7,
Allah Allah Allah. Işınlan ışınlan.
Aynen ya.
8, 9,
Özgü gri yer neresi var?
Turuncu.
10, 11, 12,
Ben kuleye gidiyorum.
Ne kule? Özgü gri nerede?
13, 14, 15,
Ne bileyim Maya.
Allah kahretmesin.
16, 17, 18,
Duymuyor.
Lanet olsun Özgü.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
<laughs> Şu anda bizi çok sakin konuşuyor olarak biliyor bence.
Ya.
Allah kahretsin.
26, 27, 28, 29, 30,
Bir dakika, robotun arkasına saklansam bulur mu?
Kulede görür mü? Çok
31,
Puh, Bulur.
hızlı Sayıyor.
32, 33, 34, 35,
Çok hızlı sayıyor ama.
Yuh.
36, 37, 38, 39, 40,
Yavaş say azıcık kız.
Maya duyamıyor.
41, 42,
Oha bitti ki.
Yuh artık, yok artık.
43, 44, 45, 46, 47,
İnsan biraz yavaş say. Allah
Allah
48,
kahretmesin, bulamadım.
kahretsin.
49, 50.
Yuh.
Ay!
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Dur
Aç Özgü aç.
Özge abla saydım.
mikrofonu aç. Heh, tamam. <laughs>
Ay bir dakika ama Züleyha sen ne kadar hızlı saydın ya.
Çok hızlı saydın ya.
Yo yavaş saydım. İsterseniz tekrar sayayım.
Yo hayır hayır.
Yok yok. Allah kahretmesin, nefes nefese kaldım ha.
<laughs> Ben de.
20 saniye daha sayabilirim isterseniz.
Hayır saklandık, hadi ara.
Hayır hayır. Hadi bakalım başla.
Özge abla sen hangi renksin?
Turuncuydum ben.
İlk Özgü mü arayacağım?
Turuncu.
Maya da gri ha. Ben <laughs> söyleyeyim.
Ne?
Tamam bak. Zaten kesin oradasın.
Hayır hayır.
Bir yer biliyorum ama.
Nereye geliyorsun?
Kıpırdamak yok Özgü.
Tamam.
Ha, beni asla bulamayacaksın.
Ya Maya bir dur ya.
Beni bulamaz.
Sadece robotun yanında mı saklanıyorsunuz yoksa robot mu?
Evlerin orada da saklanıyor olabiliriz. Robotun olduğu dünyada da saklanıyor olabiliriz.
Evet.
İkisi de olur.
Acaba neredeyiz ha? Ben Özgü'nün nereye saklandığını gördüm biliyor musun?
Ya Maya şşt.
Tamam. Turuncu bir yere saklandı. Biliyor musun? Özgü çocukların çok sevdiği bir şeye saklandı.
Ay gerizekalı.
Ne?
Söyleme ya.
Tamam ya. Sen benim nereye saklandığımı gördün mü?
Hayır.
Ya görmedim, göster.
Ha!
Ya gösterdim ama şeyde tam olarak nerede olduğunu
Göremezsin.
Çocukların çok sevdiği bir yer mi dedim Maya?
Evet. Çocukların çok sevdiği bir yer.
Ya gerizekalı sus artık.
Sen sus be.
Söyleme. Hile yapıyor bu ya.
Hayır. <laughs> Ne var? Yardım ediyorum ben.
Bu hile yapıyor ama.
Yapmıyorum. Züleyha. Hani böyle çocuklar çok sever.
Ya Maya tamam yeter.
Tamam.
Tamam bakıyorum şimdi kesin kulededir.
Kesin kulededir bence de.
Yo kulede değilim ki.
Aa, Özge ablayı ararken sürpriz kutu buldum.
Hadi ya. Ne kadar çıktı?
Aa!
Kulenin orada.
Ne kadar çıktı?
Özge abla buldum.
Ya!
Aa, buldum. Buldum. Koş.
Koş koş koş.
Koşsana Özgü.
Evet, ebeledim.
Ya of ya!
Ha!
Ebeledim.
Şimdi sıra bende. Ha! Bulabilecek misin acaba beni ha? Nerede ben acaba?
Bakalım.
Oha glitch süpürgesiyle geliyor.
Oo, süpürgeye bindi. Aa, Özgü.
Maya'nın rengi gri.
Ay nerede acaba?
Özge abla böyle sürpriz kutu kulenin yanındaydı.
Ben aldım ki bende görünmüyor.
Hadi ya. Aldın mı?
Evet.
Ne zaman aldın ya?
Ay Maya ya ne kadar.
Maya'nın hiçbir şeyden haberi yok.
Ben de alacağım yarın.
Evet ya.
Video çekeceğim ben, tamam mı?
Siz neredesiniz? Dur ben Maya'yı bulacağım. Arayacağım.
Ha.
Maya Özge abla saklanınca sen onu görüyor muydun?
Bilmem. Belki görüyorumdur, belki görmüyorumdur. Bilmem. Var ya.
Sen nereye gittin ya? Heh, orada gördüm.
Ya Özgü ya. Sen aramasana.
Ara ara buralarda bir yerde.
Karıştırıyorum ben.
Maya buldum. Maya.
Ya dur.
Çok heyecanlı, mısırımı yiyorum.
Dur. Sobeleyeceğim ben. Ben sobeleyeceğim.
Allah kim kim kim?
Sobe, sobe.
Evet.
Sobe.
Evet. İlk önce ben ebeledim.
Ben sobeledim.
İşte ebeledim.
Ben sobeledim.
Maya sobeledi, gördüm.
Kim?
Maya.
Ben sobeledim.
Ha. Tebrikler Maya.
<laughs> Tebrikler.
Ya hiç diretmeyecek misin ben sobeledim diye?
Ama şu an Maya ebe.
Evet ya.
Tamam.
Maya ebe ol.
Tamam.
Ha bu arada biz de <laughs> ya gerizekalı.
Ebem.
Biz de çarkı çevirelim.
Tamam mı?
Züleyha ilk senin için mi çevireyim?
Yan yana geç.
Fark etmez. Olur.
Tamam, ilk senin için çeviriyorum o zaman çarkı.
Hadi bakalım Züleyha.
Maya sen niye geldin ya?
Hangi rengi istiyorsun ha?
Ya?
Kahverengi istiyorum.
İnşallah kahverengi gelir. Amin. Kahverengi, kahverengi.
İnşallah. Bakalım.
Kahverengi, kahverengi, tüh ya. Kahverengi gelmeyecek.
Ya o kahverengi değil, kahverengi.
Kahverengi gel. Aa, sarı geldi.
Sarı geldi.
Sarı gelmişti.
Sarı gelmişti, bir daha çeviriyorum.
Bir daha çevir. Züleyha'ya ne renk?
Ya inşallah kahverengi gelir.
İnşallah kahverengi gelir.
İnşallah.
Kahverengi. İnşallah kahverengi. Kahverengi dur orada.
Siyah değil, beyaz.
Aa, beyaz geldi.
Beyaz geldi.
Kimde Özgü'de?
Belki eline telefon tutuyor. Nasıl oluyor ya?
Aa, Züleyha elinde telefon tutuyorsun.
Bana da ne geldi?
Yok yaptım.
Gri geldi. Ama gri geldi az önce. Başka bir şey.
Gri evet gelmişti.
Bir daha çevirdim.
İnşallah en sevmediğin renk gelir. Amin. Ne?
Bu arada Maya sen gri yerine kahverengi olan bir yer.
Kahverengi. En sevmediğim renk kahverengi bu arada.
Hayır, bu oyunda çıkmış.
Kahverengi çıktı.
Ne? Yok çıkmadı çıkmadı, merak etme, ona kahverengi nereden çıksın ya?
Evet ya, kahverengi çıkmıyor. Ya hep gri ya. Oh.
Vurma be. Ha mavi.
Ha mavi.
Mavi.
Mavi. Mavi çıktı arkadaşlar.
Tamam, mavi çıktı.
Tamam.
Hadi hazırlanıp gelin.
Geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırız.
Vay ne güzel olmuşsun.
Ben mi? Teşekkür.
Sen değil be.
Ya
Züleyha. Ne güzel olmuşsun.
Teşekkürler Maya.
ben küstüm ama ya.
Ya çok tatlı. Bak. Bak.
Kimsenin umurunda değil, geri barışayım bari.
Bakayım Özgü seninkine.
Bak.
Ha.
Prenses gibiyim değil mi?
Evet sen de idare edersin.
Ne?
Hay ben sayıyorum. 1, 2, 3.
Pislik.
Ben çıkıyorum odadan.
Maya çık git odadan, defol git. Şimdi Züleyha biz Maya'yı duyamayacağız. Ay gitti sevimsiz. Gel hadi saklanalım.
Tamam.
O 50'ye kadar sayıyor. Hadi.
Işınlandım ben.
Ben nereye saklanacağım ya? Of, mavi de bir yer yok ki.
Mavi olarak suyun içine saklan Özge abla.
<gasps> Bebek olup suya mı saklansın?
Suyun içine.
Nere? Suyun içine mi?
Fark etmez, bir tane suyun havuzun mesela içine saklanabilirsin. Ben şuraya saklanacağım.
Evet. Ne, ciddi misin? Ben de buraya saklanacaktım.
Bak suyun içi masmavi, zaten o da seni zor bulur. Bir de suyun içine dalırsan hiç bulamaz. Ya da bak kulenin camları falan da mavi.
Suyun içine. Suyun içine çok saklandım. İlk aklına gelecek yer orası Maya'nın.
Kule mi?
Hayır, su.
Ha. Bir dakika bakacağım senin için.
Burası olabilir aslında ama içeri giremiyorum ya. Ha şurası olur. Bak kuaför falan. Hop.
Ha evet.
Neyse şuraya saklanabilirim ama çok belli oluyor ya. Neyse ben araştırmaya devam edeyim. Bebek olup şu suyun içine saklanacağım. Bir dakika, bebek olacağım. Şimdi...
Bebek olunca çok yavaş yürüyor.
Ya evet ya, onu fark ettim. Evet arkadaşlar şu anda ha böyle saklandım. İyi. Saçımı da maviye boyayayım bari. Mavi bir şey seçeyim hızlıca. Sen nereye saklandın?
Şu pk xd yazısının arkasına.
Tamam ben de şu robota giderken ki yolun altına, suya.
Bakayım robota giderken.
Şurada bak çıktım.
Ha, içindeki suya mı saklandın?
Evet.
Gördüm. Ben hazırım.
Tamam bitti. Bitti.
Allah Maya girdi, Maya girdi.
Bitti. Bitti. 50 oldu.
Tamam.
Durun.
Tamam. Burada durdum.
Saklandınız mı?
Evet.
Ha? Saklandınız mı?
Evet ben saklandım.
Ben de.
Tamam. Durun şimdi.
Tamam.
Kıpırdamak yok.
Tamam. Tamam Maya, kıpırdamak yok.
Kıpırdamak yok. Tamam.
Allah Allah.
Kıpırdamak yok. Ben geliyorum şimdi bulacağım.
Tamam geldi.
Ha! İkinizi de alt edeceğim ben şimdi.
Bulamayacaksın bu arada.
Bu arada Maya senin creator olman için sanırım bir tane uzun videonun 10.000 kişi izlemesi gerekiyormuş.
Ya benim iki tane videom 25.000 izlendi. 25.000, 25.000. Niye olmuyor?
Olur bence yakında.
Ha. Olur bence çünkü ben 7-8 ayda oldum.
Hadi ya benim her videom 10.000'e yakın izleniyor ama niye olmuyor?
Oo.
Bilmem.
Allah Allah.
İnşallah seninki de benimki kadar uzun sürmez.
Oo. Olmaz ki ama böyle yapmasınlar daha iyi ya. Arkadaşlar dur ben buradan admine sesleneyim. Ya bir dakika ya Neden beğenmiyorsunuz ya? Çok güzel kızım ben bak.
Maya admine bağırırsan seni asla creator yapmaz.
Evet.
Ay doğru ya. Admin. Ha.
Admin, admin canım arkadaşım.
Merhaba. Beni kreatör yapar mısın? Gerçekten çok isterim ha. İstemezsen tabii yapma.
<laughs>
Görüşürüz. Neyse Özgü. Orayı kesin, orayı kesin.
Gerizekalı Maya hadi ara ya.
Kesin oraları.
Kesmeyecekler Maya, ara sen boş yapma.
Neyse bakıyorum. Şimdi Züleyha senin rengin beyazdı değil mi?
Evet.
Beyaz mıydı?
Maya beni asla bulamayacaksın. Bir ara bulduğun yerdeyim. Bir ara yine buraya saklanmıştım ve çok zor bulmuştum.
Hadi ya.
Evet. Ama isimden
Neredesin ki?
Maya gerçekten Özge abla mükemmel bir yere saklandı.
görünür. Evet bence de. Ama Züleyha da çok güzel bir yere saklandı. Züleyha bulacağını sanmıyorum.
Siz biliyor musunuz birbirinizin saklandığı yerleri ya?
Tabii ki.
Evet.
Biliyoruz.
Neredesiniz ya?
Maya hadi ya, hiçbirimizi bulamadık.
Maya şu an neredesin?
Aynen.
Ay aşağı düştüm ya. Bir dakika.
Neredesin?
Ya gene robotun oradan başladım. Tamam dur bulacağım. Özgü seninki ne renkte?
Mavi.
Mavi mi?
Evet.
Kesin denizde.
Aynen denizdeyim.
Değilsin.
Öyleyim.
Evet denizde. Maya denize git orada orada.
Ya Züleyha söyleme ya.
Denizde mi? Denizde. Tamam ben denize gideceğim şimdi.
Git git. Orada mıyım?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika Özgü suyun dibine oturmuşsundur sen kesin. Hah, şimdi dalayım da seni bulacağım şimdi. Ha, buradasın değil mi?
Selfie de çekilsene arkadaşıma yollayayım.
Sen de. Özgü.
Efendim.
Özgü çık kız.
Ne?
Şşt, neredesin?
Gördüm ben seni, şaka şaka.
Yoksun burada yalancı.
<laughs> Yokum.
Züleyha sen de kandırdın ya.
<laughs>
Aşk olsun.
Aferin Züleyha çok. <laughs>
Seni bulacağım görsün.
Maya ben bir senin tarafındayım, bir Özge ablanın tarafındayım.
Mavi.
Sen de seni savundun, Özge ablası da bir Özge ablayı savunacağım.
Aa. Bir dakika, bir dakika.
Yani Allah Allah.
Ben Özgü'yü buldum herhalde.
Hayır.
Buldum herhalde.
Hayır.
Özgü! Buldum!
Allah.
Buldum!
Ya hak.
Buldum, buldum, buldum. Sobe!
Sobe sobe sobe.
Sobe!
İlk ben sobeledim.
Hadi be!
İlk ben sobeledim.
Vallahi seni ağzını burnunu yırtarım ha.
Vallahi göründü ki.
Ha göründü.
İlk ben sobeledim.
Bende de gör.
İlk ben sobeledim.
Bana bak Özgü. Bende kayıt var göründü ha.
Bende de kayıt var göründü.
Ben sobeledim.
Ben sobeledim.
Orada mı Başladı.
Ben sobeledim.
Ben söyledim.
Ben kazandım.
Ya gerizekalı.
Puh! Ben kazandım.
Allah kahretsin. Ya göründü.
Züleyha kim sobeledi ya?
Ya göründü.
Hayır, bende de göründü. Züleyha sence kim sobeledi?
Ve Özge abla da ben sobeledim, sen de sen.
Ben sobeledim.
Duymadın mı? Evet öyle oluyor bu arada. Herkesin cihazında farklı görünüyor.
Neyse ben Züleyha'yı bulmaya gidiyorum.
Ben de <laughs> geliyorum.
Gelme peşimden. Şık.
Özge abla sen orada kal, kimin ebelediğini görürsün.
Aa evet. Yok ben direkt geliyorum anında buraya. Yine öyle yaptım.
Sen orada kal be.
Yo merak ediyorum.
Ben Züleyha'yı bulacağım.
Valla
Züleyha seninki beyaz mıydı?
Evet beyaz.
ben sizde Full HD izliyorum ki.
Bakayım şimdi.
<laughs>
Beyaz bir tek burası kaldı be.
Neresi? Eyvah.
Burada mı? Kız buldum seni.
Aa bakayım kim?
Buldum seni. Ana buldum.
Hadi Züleyha, Züleyha.
Sobeleyeceğim, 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 sobeleyeceğim.
Züleyha.
Evet bende de Züleyha kazandı.
Züleyha kazandı.
Senin cihazın bozuk.
Değil.
Seninki bozuk Özgü. Hayır be, hesap yapacağız.
Bence o kazandı.
Gelin.
Geldim.
Toplaşın şimdi.
Hesap kitap işleri. Şimdi birinci turda ben ebe olduğum zaman ikisin Maya.
Şimdi. Evet. Ay çok pardon.
Ya gerizekalı bu ya. Gerçekten.
Pardon. Özür dilerim. Özgü beni davet etsene.
Etmiyorum Maya. Defol git.
Etme.
Defol Maya.
Özgü.
Evet arkadaşlar şimdi ilk önce ben ebe olduğum zaman Züleyha ve Maya'yı yakaladım.
Ya Özgü. Hayır Özgü yapma.
Züleyha ebe olduğu zaman Maya ve beni yakaladı. Maya da ebe olduğu zaman hepimiz berabere kaldık.
Özgü. Hayır beraberdi. Bak şimdi Özgü. Şimdi Özgü ebe olduğu zaman seni yakalamadı, beni yakaladı. Sonra ben ebe olduğum zaman seni yakaladım, Özgü'yü yakalayamadım. Sen ebe olduğun zaman beni yakaladın, onu yakaladın, öbürünü de yakaladın. Bu durumda Özgü de bilgisayardan oynadığına göre ben de telefondan kayıt alıyorsam, Züleyha da Zoom'dan konuşuyorsa
Ne alaka? <laughs>
o zaman Züleyha kazandı Özgü.
Ya Maya Zoom'dan ne alaka?
Tebrikler! Yaşasın Züleyha kazandı.
Teşekkürler.
Tebrikler Züleyha.
Yaşasın! Tebrikler! Aa!
Aa!
Birinci Züleyha!
Senin için altın konfeti. Woohoo! Züleyha birinci oldu.
Tebrikler!
Tebrikler.
Özgü, Özgü beni de çağır da fotoğraf çekinelim.
Teşekkürler.
Sana geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Evet çok sağ ol.
Rica ederim. Sizler de benimle oynadığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
İnşallah bir gün bir daha oynarız değil mi?
Amin.
Benim Kanalımda da oynamak ister misin benimle?
Maya belin uçuyor.
Olur.
Sana ne?
Hatta Maya senle Roblox oynarız.
Aa evet. Tamam Özgü hadi sen güle güle de ya.
Evet arkadaşlar.
Roblox'ta oynarız değil mi? PK XD'de oynarız.
Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı istiyorum.
Ha?
Kendinize bakın. Hoşçakalın.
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 Tamam hadi devam ediyoruz şimdi. Maya hadi.
Dur be geldim bir dakika. Dur.
<laughs>
Bir dakika dur. Bir dakika.
Hadi sene Maya.
Bir dakika. Bir dakika.
Allah Allah 40 yıl sürecek çekimi ya.
Tamam. Zira bakayım.
Heh.
Ha tamam.
Ha gayret Maya.
Tamam. Sen ebe olduğun zaman beni yakaladın, onu yakaladın.
Gerizekalı.
<laughs> Bir dakika dur. Ben de telefonumdan kayıt. <laughs> Dur bir dakika. Bir dakika dur. Dur bir dakika. <laughs>
Gerizekalı.
Dur bir dakika.